Evet, öncesinde bazı hadiseler yaşandı. Ama sonuçta neticeye bakmak lazım. Önemli olan o, değil mi?
Çok haklısınız. Çok haklısınız abi.
Kısmet. Kısmet böyleymiş. Bize de hayırlısı olsun demek düşer.
Ya mutlaka zaten hayırlısı olması hayırsız olmasından hep daha iyidir değil mi?
Vay.
Sen sarma yemedin, sarma.
Yok yedim yedim <laughs> yedim.
Yarısı, hepsini yedim.
Şey güzel.
Oh, oh, oh. Afiyet olsun.
Mükemmel. Harika.
Afiyet olsun.
Zaten yedik, içtik.
<laughs> Yemedin gerçi.
<laughs> Elinize sağlık. Yok yok. Doydum ben. Çok güzeldi. O zaman hadi kalkalım.
Aa! Aa!
Bir dakika, bir dakika. Nereye kalkalım?
Ayağa kalkalım. Eve gitmek istiyorum. Ben böyle set olduğu günlerde işte yarın setimiz var abi. Öyle günlerde ben hep erken yatarım. Bir gece önceden disiplinliyimdir.
Saat daha 8:30 ya. Sen <laughs> 9'da mı yatıyorsun sen? Hı?
Tavuk musun lan sen?
Çok güzel ya. Hiç değilim. Hiç tavuk değilim ben. Ama işte anca eve gittim, duş falan derken biraz senaryoya bakarım. Laflarımı ezber yaparım sonra yatarım diye.
Tamam oğlum, yiyin yemeğinizi, geçin Asya'nın odasına. Yapın ezberinizi. <laughs>
<laughs> Yok, öyle acelesi olan bir şey değil ya. Biz Asya'yla zaten sabah sette prova ederiz. Sorun değil. Hiç değil.
Allah Allah.
<laughs> Yani hiç de böyle şey olmaz telefonum normalde. Bir saniye, çok pardon.
Sen bunun arada telefonuna bakıyorsun değil mi? Çok mesaj geliyor. Çok.
Saçmalama. <laughs>
Yani işte yönetmen biraz şey bizim. Senaryoyla ilgili bilmiyorum, bir bakayım ben.
Benim odada.
Halledip geliyorum şurada hemen. Girdim buraya.
Benim odada.
Salak salak hareketler ya. Alo. Oğlum Hakan fotoğraf atıp durma ya. Tamam anladım, kızlarlasın kardeşim. Tamam ha eyvallah tamam ha. Gördüm. Bana bak. Sen sıkı markaj yap şu an. Kızları kaçırma ben gelene kadar tamam. Tamam işte ben bir yemeği falan yiyip hemen kalkacağım geleceğim ilk fırsatta. Hadi kapatıyorum bay bay. Yazma bana hadi. <laughs> Tipe bak ya. Çok acayip.
Ben de bir şey yapayım. O yanlış bir şey yapmasın, bir bakayım.
<clears throat> Pardon.
Ne yapıyorsun sen burada?
Masadakileri rahatsız etmeyeyim diye geldim, telefonla konuştum şurada 2 dakika. Bir şey yap.
Hı. İyi, önemli konuşmam bittiyse çıkabilirsin.
Tamam. Sen burada Nazlı'yla mı kalıyorsun?
Evet.
Her yerde ben varım da. Böyle. Herhalde gece yatarken, sabah kalkınca falan beni gördüğün için bu kadar dolusun bana.
Ben sana dolu falan değilim.
Değil mi?
Hı hı. Herkes sana çok hayran, böyle seni el üstünde tutuyor ya.
Hı hı.
Sen normal bir davranış gördüğünde demek ki bunu kabalık olarak algılıyorsun.
Derin. Çok derin. Çok severim bu romanı.
Sen roman okur muydun ya?
18 yaşıma kadar annem bütün klasikleri okuttu bana. Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Kafandaki Tolga Tuna imajına hiç uymuyor.
Yani kabul ediyorum, evet. Şaşırdım.
Ön yargılar zihnimize bizzat vurduğumuz kelepçeler. Unutma.
Doğru ama okumak yetmez. Anlamak da lazım ya hani.
<laughs> Allah.
Asya mı?
Abi biz de şey yapıyorduk, geliyorduk şimdi.
Yok, yok, yok.
Çıkar.
Kalın siz konuşun. Kapıyı da kapatayım. Gürültü gelmesin size. Tamam.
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 <laughs> Allah Allah. Abim de yani Kadırgalı Eşref gibi bir tipti. Birdenbire Hulusi Kentmen çıktı içinden, çok ilginç.
Yani kafası rahatladı çünkü onun dünyasında işler böyle yürüyor.
Öyle mi? Anladım. Şimdi şu an çıkamayız artık. Biraz beklemek falan lazım ya. Öyle.
Evet.
Ne yapalım?
Şey yapalım. Sahneye bakalım.
Bakalım, senaryo var herhalde.
Hı?
Hı hı.
Ha, var burada.
Bakalım senaryoya bakalım o zaman.
Evet. Bakalım biraz.
Böyle oturayım.
Aha, otur.
Hı. İşte başlayalım.
53.
Şu şirkette olduğumuz.
Hı hı.
Çok sahneleri biliyorum da böyle ezberim yok, bakmam lazım.
Tamam, şimdi hallederiz. Evet.